Büyük ihtimalle o tarz bir şeyler olmuştur yani. Çok teşekkür ediyorum Bora ve diğer destekçiler, tekrardan çok sağ olun. <laughs> Utanıyorum böyle donate geldiğinde.
Run, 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 run!
Ne oldu ki orada?
Run, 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 run!
Oy, o durumda ne olacak peki?
Koca kafa kavun çaldı.
Bizde de oldu, takılıyor mu? <laughs> Nasıl ya? Araba uçmaya başlıyor. Hani yayın yoktu? Ahmet hoş geldin. <laughs> Trip attıkları için yayın açtım.
Oğlum. Göz hakkı inşallah helal ederler. O kavun
Yıldıray kavun niye çaldı?
Oğlum kabakla bu. Oğlum salak. Kavun diye aldırdın bize.
Yemin ediyorum trajikomik diye buna tam olarak buna deniyor.
Bir erkeğe mesaj atacağınız zaman selam yazmak yerine siz bize mesaj atmıyorsunuz ki.
Yani evet.
Herkese selam, herkese merhabalar minik kuşlarım, atom karıncalarım.
Merhaba.
Amca geç, amca geç, amca geç. Geç amcacığım benim, amcacığım. Yaş 90, ah bana bir kere soksan. Evet arkadaşlar, ben de...
Abi ama böyle şeyleri ben niye izliyorum ya? Ben böyle şeylerle karşılaşmak istemiyorum ya. Ben bu şartlar altında yayınlara nasıl devam edeceğim ya? Ya bu şartlar altında ben nasıl yayınlara devam edeceğim ya?
Dediğim gibi eğlen.
Türk Telekom'lu olmamın bildiğiniz bir nedeni var. Doya doya cepten.
Abla RP yapma, abla RP yapma.
Kralını götten.
Anne bu çok sıcak. Getiremiyorum. Neresi sıcak? Neresi sıcak?
Iy.
Твою мать!
Gerizekalı bir de diyor ki Allah belanı vermesin diyor. O tarz bir şey söylüyor. Yani sen onu öyle yapmaya çalışırsan o çeker zaten o yumurtayı. Yani ne bekliyorsun ki? IQ yerlerdeyim ederim. Aferin lan sana. Aferin sana.
Bugün aldık. Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım. Pardon arkadaşlar.
Sıkıntı yok. <laughs> Abi çok iyi. Ay bayağı iyi bir olay ya. Sıkıntı yok, devam ki. <laughs> Pardon arkadaşlar, yayın esnasında olur böyle şeyler.
Finns det några mer stories eller?
Hello, I'm 48 year man from Somalia. Sorry for my bad England. I sell my wife for internet connection.
Abi bu ne? Bora kanala 3 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum Bora. Çok sağ ol. Hemen durdurdum. Cemil Sertkaya sen de hoş geldin aramıza arkadaşlar. Hayırlı olsun bu arada.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Hoş geldiniz. Bora çok sağ ol.
Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Pis, kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı, kötü şey. Ne oldu, niye ağlıyor çocuk, ne oldu? Bu kötü.
İzleyemedim, baş alacağım. Bora çok sağ ol tekrardan.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne kafamı sehpaya çarptım, çok acıyor.
Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Pis, kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı, kötü şey. Ne oldu, niye ağlıyor çocuk, ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış, bu kötü. Benim oğlumun canını yakara kötü bir şerefsiz. Sen Sehpası. Şimdi geçecek acısı, al bunu getir. Getir bu
Abi bu olay gerçek bu arada.
Kaldır şunu. Oğlumun canını yakman için seni kim gönderdi? Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. İki yanın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu, korkmuş, canı yanmış alt tarafı sehpanın üstüne.
Abartmış biraz. Biraz abartmış.
Sen niye bize sehpayı savunuyorsun? Buna mı çalışıyorsun? Ne alakası var ne? Madem ona çalışmıyorsun, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi. Manyak mısınız siz?
1040 1040 daha kaç eder?
1040 1040 daha 2080.
10 daha.
2090.
10 daha.
2090 2090 10.
Ne oluyor be?
Vurma amına koyarım seni. Lan!
Dur oğlum bak, Joker'im sikerim belanı. Joker'e karşı Joker'im ona göre. Sakın Joker'e karşı yanlış bir şey yapma, sikerim seni. Amına koydum Batman'e.
Bu ciddi mi? Niye böyle bir robot var abi? Kedi değil mi?
Bence
Ablam ya. Gerçekten benim ablam da böyle.
bu saatte uyumuyorsan yanlış giden bir şeyler vardır. Değil mi Mustafa?
Uyumuyorsan orospu çocuğusun.
Lan kızı atıyorum gerize.
Bir şey kaçırdım mı? Ben orada hiçbir şey görmedim.
Fucking bitch.
Yazık. Üzüldüm oğlum. Vallahi üzüldüm.
Bitch.
Aa! Nasıl yani? <laughs> Dayı bayağı gaza geldi. Çocuğu da görmek istemiyorum. Sinirim bozuluyor. <laughs> Bir de küfür, küfür ederken gidiyor ya. İzmir'de mi çekildi? Aynen. <laughs> Allah, ya bir şey olmuş mu? Öldü mü? Kolu kırıldı. Kolu mu kırıldı, öldü mü? Ya chat deli misiniz? Yani niye böyle bir şey yaptın? Sinirlendim ya. Ay üzüldüm, şey oldum bir. Adam ölüyor ben gülüyorum burada dedim ya. Niye yalan söylüyorsunuz? Ya komikli videonun ortasına sıkıştırırsan gülerim ben de. Ölmedi sanırım. Ölen adamı da yani komikli videonun ortasına sıkıştırmazsın yani. Komikli video diye açtık. Ve Bora 151 TL daha göndermiş ve dün story'inde gördüm. Anla o A4 satılık mı bu arada? Bugün moralim bozuk, benden bu kadar demişsin. Çok teşekkür ediyorum Bora desteğin için. A4 satılık değil. Nasıl A4 olduğunu anladınız ya? Attım bir tane execute link daha sana. Dün story'inde gördüm ana A4 satılık mı? Linki de bakacağım. Çok teşekkür ediyorum. Bora niye moralim bozuk bu arada? Gel chatte. Bizim chat'tekiler <laughs> derdine derman olurlar. Ya da yayın derdine derman olur. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Desteğin için videoya bakacağım birazdan. Çok sağ ol. Moralim bozuktur bana bulaşmayın demiş. Bora Merkez Bankası'nı sen işletiyorsun herhalde.
Come here, Kid.
Chat Bora'ya hemen bir destek olun bakalım. Dur bir dakika, ben nereye kadar saracağım ya?
Come here, Kid.
Hug.
Hello.
Hug.
<laughs>
Hug.
Come here.
Hug.
It's okay, Kid.
What are you doing, my son?
What? Nothing. Nothing. I wasn't doing anything with him.
Hey. Ha! You're gay!
What's wrong with the microwave?
Size bir şey diyeyim mi? Evet, bir Bora kalp alalım ya. Üzgünmüş. <laughs> Benim de çok moralim bozuktu. O da bir kere benim derdim derman olmuştu. <laughs> Neyse.
You unplugged it.
Yemin ederim ki Yusuf Duran takip edeceğim. Hadi şimdi yiyorsa takip etmeki imkansıza. <gasps> Bana yemin ettirdi okutarak. Ananı sikeyim, bu yasaklı taktik orospu çocuğu. Takip etmek zorundayım ya. <laughs> Yusuf sen çok ilginç bir orospu çocuğusun ya.
Bu dolabı nasıl kırdın sen amına kodum çocuğu? bu
Ya sikerim sen amına koyarım.
Aa!
Bu dolabı nasıl kırdın?
Run.
Dızcı Anna. <laughs> İş başında. Kız kavgası abi. Yalnız kangurular cidden çok iyi dövüşürler, biliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Ne oluyor oğlum? Kendinize gelin. Ay bu da çok cringe geliyor böyle şeyler bana ya.
Hello so sweet. My name is Elif Ulo.
Oğlum ben çıkıyorum.
9'da evde ol, telefonla şarj bitmesin.
<laughs> Turist trollemek.
Ne dedim lan ben?
Hey, can you drop me?
Oğlum ben çıkıyorum.
9'da evde ol, telefonunda şarj bitmesin.
Tamam. Ne dedin lan?
Ne dedim lan ben?
<laughs> Korona temsili.
Düşer bak yenge düşer.
Aa, teyze GG olacak değil mi?
Yenge düşer.
Teyze gitti. Deprem oldu burada derken nerede deprem oldu?
Melike nerede? Ya Melike nerede ya?
Nerede deprem oldu arkadaşlar?
Hadi ya, bir bakalım kaç jiletinde olmuş. Yo, ya şu an olduysa daha yazılmamıştır ama. Bu açık kalsın. Bu ne zaman? Yo. Saat şu an kaç? Sanmıyorum, ben de yok gözüküyor.
Melik! Melike! Melik!
Neye güldüğümüzü anlamadım orada.
My name's Elif. Yenge düşer.
Melike nerede? Ya Melike nerede ya?
Melike! Melik!
Ben bunu hatırlıyor gibiyim ama.
My
Lütfen. Ya lütfen. Ya ne olur ya. Ne olur ya. Abi burada yaşamaya devam etmem için sanki burası da sallanmış gibi geldi de psikolojik. Alışamam ben buna. Alışamam abicim ben buna.
honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin, you're my sweetie pie. You're my cupcake, gumdrop, snickums, spickums, you're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know
Ya yiyeceğim. Tipe bak ya. Abi çok şeker.
I'll always be right here. And I
Prenses oldu.
Arkadaşlarınızın her zaman arkanızda olmasını istersiniz.